Kardeş biraz daha doldur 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 doldur.
Buradan soldan gider miyiz?
Elini korkak alıştırma.
Oğlum o gördüğüm en kötü Ramiz dayı taklidiydi ya.
Ay ay.
<laughs> Gördüm.
Sen içeride mi? <laughs> Ne yaptın dayı? Dışarıda mıydın?
Kanka uzat. Allah razı olsun.
Of ben olmasam ya yiyeceğinizi ya.
Sen olmasan yallah yaraydık. Baba duvara kerke. Altındayım diyor, anasının nikahını duruyor.
Şu karşıya geçeriz bence bakın.
Enerjiye git.
Oraya gitmeyin gitmeyin, gel geri gel. Fındık geç olmadan geri gel.
Fındık.
Fındık gitti.
Fındık yaraydı.
Şu... <laughs>
Aç mısınız?
Hayır.
Ben fındığı kurtaracağım. Medkit'im var benim. Helal edin hakkınızı. Eşyaları atıyorum buraya. Hakkınızı helal edin.
Sıçtık.
Ben fındığı kurtarıp geliyorum.
Fındık.
Ne oldu fındık, iyi misin?
Aa fındık yaşıyormuş.
<laughs> İyiyim iyiyim.
Arkadaşlar gelebildiğimiz max nokta.
Fındık ölmemiş.
Fındık canınız mı?
Kanka ağırlıkla zor.
Bayağı sıfır canım var.
Tamam.
Aa,
Ben fındığı almaya gidiyorum.
Sırtımda çanta var.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
dur abi dur. Sen güven.
Fındık
Sen şunu
Ben
gel.
yesene be.
gidiyorum.
Oo,
Yarasın oğluma.
eyvallah. Sağ ol fındık.
Şimdi birlikte araya git.
Nesin sen amına koyayım? Terminator falan mı?
Abi senin için biraz zor bu iş. Fırlat kendini oradan. Tut geri. Tut tut.
Kanka enerji bitti.
Tut tut tut.
Amına çekemedim.
Lan götüm
Arkadaşlar.
Oh.
şeye giriyor.
Sen kimsin abi? Abi yaratık var. Abi yapma. Bu ne ya? Bu kim ya? Yapma abi yapma. Ölü taklidi, ölü taklidi, ölü taklidi. Ölü taklidi.
Şu kahverengi bu sanırım. Ay.
Ay mı?
Gizli bilgi. Aman aman.
Ya ne yapıyorsun? Boğuluyorum.
Yağmur yağar inceder. Seni gördüm pencereden.
Yağmur yağıyor.
Ulan kodumun kızı neredesin lan?
Seller akıyor.
Lan az
Düşme abi.
Allah razı olsun.
yavaş yürü ha, düşebiliriz.
Onu aşağı at.
Lan.
Değen kayıyor. Muz verin muz. Lan.
Fındık düşüyor mu ha? Sabit durma.
<laughs>
Sabit düşüyorsun.
Reis şüphelendi.
Düşüyorsun.
Düşmem ben fındık dur. Buradan nereye gidelim fındık? Fındık düşüyor.
Lan!
Kanka ben bunun üstünde duramam.
Fındık aşağı düştük ya.
Yapacak bir şey yok.
Tüh lan.
Ben de
Allah!
Ya fındık.
Hayır!
Ah be fındık. Fındıkcan.
Ah. Ah.
Allah.
Nasıl ahlıyor ya?
Ah tam burada.
Ne oldu şimdi?
Amına koyayım.
Ah be fındıkcan.
Ölmedim ki amına koyayım. <laughs>
İntihar et, intihar et, intihar et.
Ölmedim ki diye. Öldür işte.
Allah.
Gelin.
Geldi geldi geldi,
Lan!
Ananı sikeyim.
aralığa girin. Tutunun.
Ah!
Duvara tutunun.
Lan!
Hayır.
Ben gidiyorum.
Ah. Hayır. Yardım.
Hayır!
Hard RP ya şeyin.
Hayır!
<laughs> GTA 5 Hard RP. <laughs> GTA 5. Değil mi? Sonuçta izciyiz abi böyle. Beleş.
Ber bu arada her gördüğünüz dal dal değil gerçekten. Saha mı, maha mı, savana mı? İşte sıcakta gördüğümüz şeyden görebiliyoruz.
Yok salep amına koyayım.
Ne bileyim ne ya.
Salep.
Zaten. <laughs>
Salep olabilir abi.
Lan bir şey göremiyorum ben, gözümün önünden güneş gitmiyor ya.
Kimden neyi çalıyorsun oğlum?
Elimi kullanmadan yemek yiyorum şu an, dur.
Nasıl yiyorsun oğlum?
Şey yapıyor, tabağı almış.
Ağzına mı bandırıyorsun?
Tavaya kapatıyorum.
Tabağı hele hele yapıyor böyle diliyle.
Ağzına mı bandırıyorsun?
Evet. Ya şey yaptım ya, vakumlama taktiğiyle tabaktan kaşar aldım az önce.
Kedi olmuş.
Bak. Duydun mu?
Ben hala kahvaltı yapmadım, açım.
Abi sen gerçek misin ya?
Kahvaltı yapmaya üşeniyorum.
Değil miyim?
Bence gerçeksin abi.
Dur bir daha yiyeyim.
Gerçek olamayacak kadar mükemmelsin.
Ya ben bu haritayı sevmedim ya.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol. Aha orada kırmızı bir şey var.
Ya çok açım çok.
O ne?
Hayır, yaklaşma ona, yaklaşma, yaklaşma. Bomba yaklaşma patlıyor. Bekle, ben onu aktifleştireceğim.
Amına koyayım ya.
Uzaklaşacağım.
Niye deli misin amına koyayım?
<laughs> Değil mi?
Sonra götümüze patlamasın diye.
Allah Allah.
Sonra götümüze patlayınca göreceğiz.
Ne gerek var yani?
Kanka bende bu var.
İyiymiş abi o da.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bir şey diyeceğim, bizimkiler nerede?
Ne demek fındıkcan? Harbi. Bir anda hayaletleri gelir birazdan.
Aa gölge o taraf. O tarafa gideceksek gidelim. Aa geldi.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs>
O akrebin amına koyayım ya.
Geçmiş olsun. Aybars nerede?
Tutmadı. Allah belanı versin. Akrebini sikeyim.
Kurtar.
Gel.
Gidiyorum ben.
Gel Aybars.
Ben ölüyorum.
Gel abi sen de.
Ölüyorum.
Gel gel. Aman boş ver.
Hı. Gel. İp yaptım.
Lan. Lan. Sokacak beni, dur.
Bana bakıyor. Gel çık. Tırman tırman.
Lan dur. Dur.
Akrep. Şşş.
Envanter aldım. Gel.
Duruyor.
Dur dur. Kıpraşma be. Adam aç.
Lan geri düştü.
Geldim.
<laughs>
Çocuğa yemek yedirin.
Adamı niye?
Yemek ve
Yemeğim.
Lan öldü adam ya.
She told my baby dance to three. Then she looked at me, then showed a photo. Baby cried, his eyes were like mine.